Aydın Yayınlarından gazlarla ilgili soru çözümü yapıyoruz. Birinci sorumuz, gazlar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. A şıkkı, aynı koşullarda apolar, evet, mol kütlesi küçük olan gazlar ideale en yakındır. Evet, apolarlık arttıkça ideale yakınlık artar ve aynı zamanda mol kütlesi ne kadar küçük olursa gazımız o kadar idealdir. A şıkkımız doğrudur. Düşük basınç yüksek sıcaklıkta bir gaz ideale en yakındır diyor. İdeale yaklaşma sıvılaşmanın tersi olarak düşünülebilir. Sıvılaşan gazları yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta sıvılaştırırız. İdeal gazın sıvılaşmaması lazım. Sıvılaşmadan uzaklaşması lazım. Dolayısıyla düşük basınç, yüksek sıcaklıkta gerçek bir gazım, sıvılaşabilen bir gazım ideale yaklaşır diyebiliriz. Ama ideale yaklaşmayla ideal gazın basıncını karıştırmamalıyız. İdeal gazların basıncı genel olarak ideal olmayan gerçek gazlardan daha fazladır arkadaşlar. Bulundukları kabın her yerinde aynı basıncı yaparlar. Evet, gazlar bulundukları kabın her yerinde aynı basıncı yaparlar. C de doğrudur. Sabit hacimde ısıtılan gazın yoğunluğu azalır. Bir kabımı düşünüyorum. Kabımda M kütleli bir gazım var ve hacmi de V. Yoğunluğu ne olacaktır? M bölü V olacaktır. Kabıma yeni bir gaz ekleyip çıkartmadığımda ve hacmi de sabit olduğuna göre arkadaşlar yoğunluğum da azalıp artmayacak, sabit kalacaktır. D seçeneği yanlış olacaktır. Aynı koşullarda eşit hacimlerde eşit sayıda tanecik vardır. Bu nedir? Avogadro yasasıdır. Avogadro yasasında mol ile arkadaşlar hacim doğru orantılıdır. Eşit hacimde eşit mol vardır. E seçeneğinde doğrudur. Cevabım Denizli'dir arkadaşlar. İkinci sorumuz, aynı sıcaklık ve basınç altında aşağıdaki gazlardan hangisi ideale en yakındır diyor. İdeal olabilmesi için ne olması lazımdı? Apolar olması lazımdı ve M A'sının küçük olması gerekiyordu. Polar olan hidrojen florürü direkt eliyorum o zaman. Apolarların içerisinde M A'sı en küçük olan C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuzdayız. sıfır virgül seksen iki atmosfer basınç ve yirmi yedi santigrat derece sıcaklıkta bir buçuk litre hacim kaplayan X O iki gazı diyor iki virgül üç gramdır diyor. Buna göre X'in atom ağırlığı kaç gram bölü moldür diyor. P V N R T'den paran varsa N R T'den gitmeye çalışıyoruz. Basıncımız sıfır virgül seksen iki atmosfer, hacmimiz bir buçuk litre. Molümüz bilinmiyor. Kütle bölü mol kütlesi diye yazıyorum. iki virgül üç bölü M A yazıyorum mol kütlesi yerine. R değerine arkadaşlar bakıyorum. Eğer sıcaklığım iki yüz yetmiş üçün katı olsaydı yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alacaktım. Ama öyle olmadığı için sıfır virgül sıfır seksen iki alıyorum. Zaten bununla sadeleşmesini bekliyorum. Sıcaklığım ne oldu? yirmi yedi santigrat derece artı iki yüz yetmiş üç, üç yüz Kelvin olmuş oldu.
Buradan arkadaşlar burayı sıfır virgül sıfır seksen iki çarpı on beş olarak yazarsam sıfır virgül sıfır seksen ikiler sadeleşir arkadaşlar. Ve M A'yı sol tarafa alırım. Sağ tarafta iki virgül üç kaldı arkadaşlar. Burada yine bir üç yüzüm var. Altta da buradan gelen bir on beş var. Burası kırk altı çıkacaktır arkadaşlar. Yani X O ikinin kütlesi, X O ikinin kütlesi kırk altıdır arkadaşlar. X O ikiden O ikiyi çıkartırsam arkadaşlar kırk altıdan O iki yani otuz ikiyi çıkartırsam on dört olarak X'i bulurum. Cevabım Ceyhan'dır arkadaşlar. Dördüncü sorudayız. Şekildeki kaplarda bulunan gazlara M muslukları açılarak sabit sıcaklıkta bir miktar daha X gazı ekleniyor. Bu musluklardan zaten X gazı varken bir miktar daha X gazı ekleniyor. Birinci kabımın hacmi sabit. İkinci kabım pistonlu bir kap. Eklenen maddeye göre basıncı dengelemek için piston yukarı doğru ne yapacaktır? Hareket edecektir. Her iki kapta da basınç hacim çarpımı P V çarpımı değeri artar diyor. P V N R T ideal gaz denklemini yazıyorum. R ideal gaz sabiti sabit. Soruda sıcaklık da sabit. Mol ile P V çarpımı doğru orantılı oldu. Eklenen mol olursa P V çarpımı da artacaktır. Dolayısıyla eklenen gaz olduğuna göre P V çarpımı iki kapta da artmış olmalıdır. Birinci öncülüm doğrudur. Birim hacimdeki molekül sayısı birinci kapta artarken birinci kabımda hacim sabitken mol sayısı artıyor. Hacim sabit. Dolayısıyla birim hacimdeki molekül sayısı artacaktır. İkinci kabım için düşünüyorum. İkinci kabımda mol sayısı artarken basıncı dengelemek için piston yukarı çıkacak. Hacim de artacak. Dolayısıyla birim hacimdeki tanecik sayısı değişmeyecektir ikinci kapta. İkinci öncülüm de doğrudur. Üçüncü öncülümde her iki kapta da öz kütle artar diyor. Birinci kabımın yoğunluğunu düşünüyorum. Değiştir M bölü V. Hacim sabit iken arkadaşlar kütle arttığına göre yoğunluk artar diyebilirim. İkincide arkadaşlar değiştir M bölü V'de kütle artarken kütle artarken arkadaşlar hacim de arttığı için yoğunluk değişmeyecektir. Üçüncü öncülüm yanlıştır. Hangileri doğru diye sormuş. bir ve iki doğrudur. Cevabım Denizli olmalıdır arkadaşlar. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren hidrojen gazımız iki yüz yetmiş üç santigrat derecede iki atmosfer basınçta kaç litre hacim kaplar demiş. İdeal gaz denkleminden gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle madde miktarımızı ne yapalım? Mol olarak bulalım. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane demek arkadaşlar. bir mol demek. O zaman burası ne olur? bir mol atom olur. Evet. bir mol hidrojen gazında arkadaşlar iki mol atom var.
Buradaki bir mol atom imiş. bir mol atomun bulunduğu arkadaşlar hidrojen gazım kaç moldür? sıfır virgül beş mol olacak. ikinin yarısı, birin yarısı sıfır virgül beş mol olacak hidrojen gazım arkadaşlar. İdeal gaz denkleminden devam eder isem basıncım iki A T M yerine yazdım. Hacmimi benden istiyor. Molümü burada buldum. sıfır virgül beş mol. İdeal gaz sabitimi R'mi arkadaşlar sıcaklık iki yüz yetmiş üçün katı olarak verildiği için iki yüz yetmiş üç türünden yazıyorum sadeleşme olması için. Sıcaklık iki yüz yetmiş üç santigrat derece Kelvin'e çevirirsem beş yüz kırk altı yapar. Yani iki çarpı iki yüz yetmiş üç olarak yazabilirim. Burada iki yüz yetmiş üçler sadeleşirse, ikiler de sadeleşirse arkadaşlar sıfır virgül beş çarpı yirmi iki virgül dörtten hacmim on bir virgül iki litre olarak bulunur arkadaşlar. Cevabım Denizli'dir. Altıncı sorumuzdayız. sekiz yüz on dokuz santigrat derecede diyor sıfır virgül dört atmosfer basınçta on bir virgül iki litre hacim kaplayan kükürt trioksit gazım kaç gramdır diyor. Kütleyi soruyor bana. İdeal gaz denkleminden gitmeye çalışacağım arkadaşlar. P V N R T paran varsa ne rahat diyoruz. Basıncımız sıfır virgül dört atmosfer. Evet. Hacmimiz arkadaşlar on bir virgül iki litre. Molümü vermemiş, istememiş. Bunun yerine kütle istemiş. Demek ki molümü kütle cinsinde yazmam lazım. Kütle bölü mol kütlesi. O zaman mol kütlesini bilmem gerekiyor. bir mol kükürt otuz iki gram. üç mol oksijen üç çarpı on altıdan kırk sekiz gram. bir mol kükürt trioksitim o zaman seksen gram bölü moldür arkadaşlar. Yerine yazıyorum mol kütlemi. İdeal gaz sabitim R. Eğer sıcaklık iki yüz yetmiş üçün katı verilmişse yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç alıyorum. Sıcaklığa bakıyorum. üç çarpı iki yüz yetmiş üç olarak verilmiş. Dolayısıyla R'yi yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç olarak yazıyorum. Sıcaklık yerine de bu üç çarpı iki yüz yetmiş üç şu anda santigrat derece. iki yüz yetmiş üç daha eklersem dört çarpı iki yüz yetmiş üç olur Kelvin'e çevirdiğimde. Kütleyi yalnız bırakırsam iki yüz yetmiş üçler gitti arkadaşlar. sıfır dört ile dördü sadeleştirdim. Burada sıfır bir kaldı. sıfır bir ile sekseni çarptığımda arkadaşlar sekiz kaldı burada. Burada sekiz kaldı arkadaşlar. sekiz ile de şu on bir virgül iki ile yirmi iki virgül dördü sadeleştirdim. iki kaldı. sekiz ile ikiye böldüğümde dört gram olarak kütleyi, kükürt trioksitin kütlesini bulurum. Cevap Adana olur arkadaşlar. Aydın Yayınlarından gazlarla ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci testimiz birinci sorumuz arkadaşlar.
Birinci sorumuzda olaylar verilmiş, yasalar verilmiş arkadaşlar. Olaylarla yasalar arasında bir ilişki isteniyor. Hangisinde doğru bir ilişki vardır diyor. Seçeneklerde arkadaşlar üç olay, üç yasa var. Bakıyoruz. Birinci olayımız hangi yasa ile eşleştirilmeli? Oda koşullarında şişirilen elastik bir balonun hacminin artması diyor. Ne yapıyorum? İçeriye gaz gönderiyorum. Gazın mol sayısı artıyor ve hacim artıyor. Mol ile hacmin birbiriyle doğru orantılı olduğunu gösteren yasa Avogadro yasasıdır arkadaşlar. Avogadro yasası nerede var? C'de var. Birinci olayın karşısına C yazmam gerekiyor. İkinci olayıma bakıyorum. Şişirildikten sonra ağzı bağlanan elastik balonun aynı basınçta diyor. Yani basıncım sabitmiş arkadaşlar. Yüksek sıcaklıkta sıcaklık artarken sıcaklık sıcaklık artarken arkadaşlar ne artmış? Hacim artmış. Sıcaklık artarken hacim artmış. Sıcaklıkla hacmin birbiriyle doğru orantılı olarak arttığını gösteren yasa Charles yasasıdır. O zaman ikinci olayın karşısına B yazmam gerekiyor. C oldu birinci olay, ikinci olay B, üçüncü olayın A olması gerekiyor arkadaşlar. Ama neden A bakalım. Uçan balonların yükseldikçe hacminin giderek artıp en sonunda patlaması arkadaşlar. Uçan balonlar ne olur? Yükselir arkadaşlar. Yükseklere çıkıldıkça da basınç düşer arkadaşlar. P V N R T'yi düşünür isek arkadaşlar, N R T sabit iken arkadaşlar basınç düşerse hacim giderek artar ve öyle miktarda artar ki arkadaşlar artık balon patlar. Bu olay demek ki P V'nin birbiriyle ters orantılı olduğunu anlatan bir olaydır. Dolayısıyla yasamız Boyle yasası veya Boyle-Mariotte yasası olarak geçer. O zaman seçeneğimiz ne olmalıdır? C B A'nın olduğu seçenek arkadaşlar Bursa olmalıdır diyoruz. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Bir gazın yalnız sıcaklığı değiştirilirse diyor, niceliklerinden hangileri kesinlikle değişir diyor arkadaşlar. İdeal gaz denklemini yazıyorum arkadaşlar. Sıcaklığımın arttırıldığını düşünüyorum. Hatta arkadaşlar sıcaklığımın iki kat arttığını düşünelim. Sıcaklığım iki kat artıyor. R sabit. İçeriye herhangi bir madde ekleyip çıkartmadığıma göre N'i de sabit olarak düşünürüm arkadaşlar. Sıcaklığım iki kat artarsa P V çarpımında kesinlikle iki kat artması gerekir. Birinci o zaman olay basınç ve hacim değeri kesinlikle sıcaklığın artmasıyla veya azaltılmasıyla değişir diyebilirim. Hacim için düşünüyorum arkadaşlar. Sıcaklık iki kat arttığında basınç artabilir, hacim artmayabilir. O zaman hacim hakkında net bir şey söyleyemiyorum. Veya sıcaklık iki katına çıktığında hacim artıp basınç artmayabilir arkadaşlar. iki ve üç için kesinlikle değişir diyemiyorum. Sadece bir kesinlikle değişir. Cevap Adana olmalıdır.
Üçüncü sorumuzdayız. Sabit hacimli bir kapta yirmi yedi santigrat derecede sıfır virgül dört atmosfer basınç yapan bir miktar argon gazı vardır diyor. Argon gazının sıcaklığı kaç santigrat derece olmalı ki basınç bir virgül dört atmosfer olsun diyor arkadaşlar. İdeal gaz denklemini yazıyorum arkadaşlar. Burada basıncım sıfır virgül dört atmosfer. Hacmimiz sabit arkadaşlar. Onu V olarak alıyorum. Argon gazının miktarı verilmemiş. Daha sonradan da değişmemiş. Onun için N olarak yazıyorum. İdeal gaz sabitimi de R olarak yazıyorum arkadaşlar. Sıcaklığım arkadaşlar yirmi yedi santigrat derece, Kelvin'e çevirirsem üç yüz Kelvin olmalıdır. Şimdi basıncım bir virgül dört atmosfer yapılmış. Hacmim aynı, molüm aynı, R aynı. Sıcaklığım nedir diye sorulmuş. Hacimler gitti, moller gitti, ideal gaz sabitlerim gitti arkadaşlar. Orantıdan ne oldu? sıfır virgül dört bölü bir virgül dört eşittir üç yüz bölü T çıktı. T buradan arkadaşlar bin elli Kelvin olarak bulunuyor. İçerisinden iki yüz yetmiş üçü çıkartırsam yedi yüz yetmiş yedi santigrat derece olarak bulunacaktır. Cevap Ceyhan'dır arkadaşlar. Bunu direkt olarak bunu direkt olarak arkadaşlar P bir bölü P iki eşittir T bir bölü T ikiden, yani Gay-Lussac formülünden de ne yapabilirdik? Yapabilirdik arkadaşlar. Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki özdeş elastik balonlarda aynı şartlarda diyor eşit kütleli C H dört ve C iki H dört metan ve eten gazları vardır diyor. Buna göre gazların hacimleri oranı nedir diye sormuş arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar aynı şartlarda dediğinde arkadaşlar bu dış basınçlar aynı, basınçlar aynı, atmosfer basıncındalar ikisi de çünkü sıcaklığının da aynı olması gerekiyor. İdeal gaz denklemini yazıyorum. P ve N R T. Burada arkadaşlar R zaten ideal gaz sabitim. Basınç ve sıcaklığın aynı olduğunu gördük. Geriye ne kaldı? Hacimle mol sayısı birbiriyle doğru orantılı arkadaşlar. Bu nedir? Avogadro yasasıdır. Eşit hacimde eşit mol vardır. Yani hacimle mol birbiriyle doğru orantılıdır. Bana hacimlerin oranını soruyor arkadaşlar. Hacimlerin oranı mollerin oranına eşittir. O zaman ben bunların mollerin oranını bulursam arkadaşlar N C H dördün molünü bulayım. Kütle bölü mol kütlesi. Öncelikle C H dördün mol kütlesini bulalım. bir mol karbon var on iki. dört mol hidrojen var dört. on altı yapar. C iki H dördün mol kütlesini bulalım. iki mol karbon var yirmi dört. dört mol hidrojen var yirmi sekiz gram mol kütleleri. Eşit kütlede alınmış. İkisinin de kütlesini aynı alalım. O zaman ikisini de yirmi sekiz olarak almak istiyorum. yirmi sekiz aldım. C H dördün mol kütlesi on altı. yirmi sekiz bölü on altı C iki H dördün molünü bulalım. Kütleyi yirmi sekiz aldım. Bunun mol kütlesi de yirmi sekiz arkadaşlar. O zaman buradan N bir bölü N iki arkadaşlar yirmi sekizler birbirini götürür. Ters çevirirsem yirmi sekiz bölü on altı olarak bulurum. Bu da yedi bölü dörde eşittir. Bu aynı zamanda V bir bölü V ikiye eşittir. Benim aradığımda hacim oranı yani yedi bölü dört cevabın Denizli olması gerekir. Beşinci sorumuzdayız. iki N mol neonum var. Hacim ve sıcaklık değişmeden iki N mol X de ekleniyor. Mol atom sayım arkadaşlar. Mol atom sayım, atom sayım sekiz katına ve öz kütlem üç katına çıkıyor arkadaşlar. iki N mol neonumdaki atom sayım arkadaşlar iki N'dir. Çünkü neon monoatomiktir. iki N çarpı birden iki N olur. iki N mol X'im var. X'im içerisinde, X'imin bir molün içerisinde A kadar atom olduğunu düşünürsem iki N X'ten gelen mol atom sayısı ne olacaktır? iki N çarpı A kadar olacaktır. Başlangıçtaki neondan gelen iki N var. iki N hala kabın içerisinde. iki N'e iki N A kadar daha ekleniyor. Oran bir bölü sekiz oluyor. iki N parantezini aldığımda yukarısı bir bölü, burası iki N parantezini aldım, bir artı A oluyor. Bu oran bir bölü sekize eşit. iki N'ler birbirini götürdüğünde A'yı yedi olarak bulurum. Yani benim X'im arkadaşlar yedi atomlu imiş. Bir tane X'te yedi atom varmış diyebilirim. Öz kütle ne olmuş? üç katına çıkmış. Evet, neonumun kütlesi nedir arkadaşlar? iki N mol. M diyebilirim. Neonumun kütlesine M diyebilirim. E, üç katına çıkabilmesi için M artı iki M daha gelmelidir. bire üç olması için arkadaşlar. Burada şu sonuç çıkar. Benim X'imin kütlesi arkadaşlar nedir? iki tane neonun kütlesine eşittir. iki tane neonun kütlesine eşittir. Bir tane neonun kütlesi nedir? yirmidir. O zaman X'imin kütlesi arkadaşlar kırk gram olmalıdır. Seçeneklere bakıyorum. yedi atomlu ve kütlesi kırk olanı arıyorum. yedi atomlu. Zaten yedi atomlu kim var arkadaşlar? Burada D ve C var. Kütlelerine bakıyorum. Bunun kütlesi on iki, yirmi dört, otuz altı artı dörtten kırk yapar arkadaşlar. Bunun kütlesine bakıyorum. yirmi sekiz artı arkadaşlar beş kere on altı ne yapar? seksen yapar. Burası yüz sekiz yapar. Cevabım Ceyhan olmuş olur.
Altıncı sorumuzdayız. üç mol oksijen gazı bulunan sabit hacimli kaba aynı sıcaklıkta toplam atom sayısını iki katına çıkaracak kadar karbondioksit ekleniyor. Toplam atom sayısını iki katına çıkarıyorsa arkadaşlar üç mol oksijenimdeki atom sayısı nedir? iki çarpı üç altı mol atomdur. Buna A mol karbondioksit eklediğimi düşünüyorum arkadaşlar. iki katına çıkmış ise en son bu A mol karbondioksitte de altı mol atom olmalıdır. altı mol atom olabilmesi için burası iki, burası bir arkadaşlar. A'nın iki mol olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, oksijenim o zaman nedir? üç moldür. Oksijenim üç mol. Karbondioksitim arkadaşlar iki moldür. Benden ne istiyor? Buna göre son basınç ilk basıncın kaç katıdır diye sormuş. İdeal gaz denklemini yazıyorum arkadaşlar. R sabit. Burada hacim ve sıcaklığında sabit olduğunu soruda bana vermiş arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Mol ile basınç birbiriyle doğru orantılı. O zaman başlangıçtaki basıncım üç mole karşı üç P der isem eklenen iki mol karbondioksitten de iki P geldi. En son basıncım o zaman beş mol beş P oldu. En son basıncımın ilk basınca oranı arkadaşlar beş P bölü üç P olacaktır. beş bölü üç cevabım E şıkkıdır.